Bardo Thödol, Tibet Ölüler Kitabı. Bölüm 1. Padmasambhava ve Tibet'in Ruhani Mirası. Yüzlerce yıl önce Himalayaların derinliklerinde bir öğreti doğdu. Ölümün bir son değil, bir geçiş olduğunu anlatan bir öğreti. Bu öğreti, Tibet Budizmi'nin en gizemli ve en derin metinlerinden biri olan Bardo Thödol, yani Ölüler için Tibet kitabıydı. Bu kitabın temelleri 8. yüzyılda yaşamış büyük bir öğretmen olan Padmasambhava tarafından atıldı. Himalayaların mağaralarında meditasyon yapan bu bilge sadece bir din kurmadı. O, bilinç ile ölüm arasındaki ince perdeyi aralayan bir anahtar sundu. Padmasambhava ya da Tibetlilerin ona hitap ettiği şekliyle Guru Rinpoche, Hindistan'dan Tibet'e gelen ve Budizmin Vajrayana formunu buraya taşıyan kutsal bir figürdür. Efsanelere göre Padmasambhava bir nilüfer çiçeğinin içinden doğmuştur. Bu nedenle ona Nilüfer doğmuş anlamına gelen Padmasambhava denir. Onun öğretileri sadece meditasyonla sınırlı değildir. Zihnin ölüm anındaki davranışları, ruhun geçici alemlerden geçerken yaşadığı deneyimler, yani bardo halleri de onun aktardığı bilgelikler arasındadır. Rivayete göre Padmasambhava, Bardo Thödol'u kaleme aldıktan sonra metni bir mağaraya gizlemiş ve yüzyıllar sonra onu bulacak olan bilgeyi işaret etmiştir. Bu metin sonunda 14. yüzyılda yaşayan Karma Lingpa tarafından yeniden keşfedilmiştir. Bardo Thödol, ölümden sonraki 49 günlük süreyi kapsar. Bu sürede ruh, 3 ana bardodan, yani geçiş halinden geçer. Chikhai bardo, ölümün anı, Chönyid bardo, görüntülerin bardosu, Sidpa bardo, yeniden doğuş bardosu. Tibetlilere göre Bardo Thödol sadece ölenler için değildir. Bu kitap aynı zamanda yaşayanlara da rehberlik eder. Çünkü ölümü anlamak, hayatı anlamaktır. Bölüm 2. Chikhai Bardo. Ölüm anının parlak ışığı. Ölüm bir son değil. Tibet Budizmine göre bir kapının açılmasıdır. Chikhai Bardo, yani ölüm anı, Tibet Ölüler kitabının en kritik bölümlerinden biridir. Bu evre, fiziksel bedenin yaşam fonksiyonlarını yitirmesiyle başlar. Ama esas olan, zihnin o an yaşadığı büyük dönüşümdür. Bardo Thödol, kişinin öldüğü anda doğal zihnin ışığı ile karşılaştığını söyler. Bu ışık, bilinçli farkındalığın en saf halidir. Parlak, beyaz, sınırsız bir ışıltı ve derin bir huzur. Eğer kişi bu ışığı tanır ve onunla özdeşleşirse, yeniden doğmadan özgürleşebilir. Bu ışık, kendi Buda doğamızdır. Ama gerçek şu ki, Çoğu kişi bu ışığı tanıyamaz. Onun gücünden korkar. Çünkü ışık ne kadar parlaksa, egonun çözülmesi de o kadar sarsıcıdır. Padmasambhava bu anı şöyle tarif eder. Işık geldiğinde onu sen sanırsın ama egon onu yok oluş gibi algılar. Oysa o sonsuzluğun kapısıdır. İşte bu noktada kişinin geçmiş hayatındaki eylemler, düşünceler ve alışkanlıklar devreye girer. Işıktan korkan bilinç, tanıdık olana kaçmak ister. Bu da bir sonraki Bardo'nun vizyonlar aleminin kapısını aralar. Carl Jung bu ışığı kolektif bilinç dışıyla karşılaşma anı olarak yorumlamıştı. Ona göre bu saf ışık, ruhun en derin hakikatiydi. Ancak modern insan bu hakikate zihinsel olarak hazırlıksızdı. İnsan, ışıkla değil gölgesiyle yüzleşmeye daha alışkındır. Bu nedenle Chikhai Bardo'nun parlak ışığı çoğu kişi için bir kurtuluş değil, bir karmaşa başlangıcıdır. Tibetli ustalar, bu ışığı tanıyabilmek için meditasyon ve ruhsal pratiklerle ölüme hazırlanmayı öğütler. Çünkü ölüm anı geldiğinde artık seçim yapacak bilinçli bir benlik kalmayabilir. Lama Govinda şöyle yazar. Ölüm anı yalnızca cesaret değil, tanıma meselesidir. Zihin daha önce ışığı deneyimlediyse korkmaz. Çünkü tanır. Bölüm 3. Chönyid Bardo. Vizyonlar ve içsel sınavlar. Ölüm anındaki parlak ışıkla yüzleşemeyen bilinç, bir sonraki aşamaya geçer, Chönyid Bardo, yani vizyonlar bardosu. Bu evre, Tibet Budizmine göre ölümden sonraki birkaç gün boyunca yaşanır. Burası artık yalnızca bir geçiş değil, kişinin iç dünyasıyla yüzleşme alanıdır. İçsel imgeler, tanrılar, şeytanlar, korkular ve arzular. Hepsi birer ayna gibi belirir. Padmasambhava'nın öğretilerine göre Chönyid Bardo'da önce barışçıl tanrılar görünür. Onlar zihnin saf potansiyelini temsil eder. Her biri bir erdemin, bir ruhsal niteliğin sembolüdür. Ama eğer ölen kişi korkuyla yaklaşırsa, o erdemli imgeler zamanla korkunç figürlere dönüşür. Aslında değişen şey görüntü değil, kişinin bakışıdır. Zihin neye inanıyorsa Bardo da onunla karşılaşır. İşte bu yüzden Chönyid Bardo, kişinin kendi zihniyle karşılaşma evresidir. Bir tür ruhsal rüya hali. Ama uyanmak çok zordur. Sogyal Rinpoche şöyle der. Chönyid Bardo'da gördüklerimiz bizim yaratımlarımızdır ama onları gerçek sanırsak panik başlar.
Tıpkı bir kabusun içindeyken rüya olduğunu fark etmeyip korkuya kapılmak gibi. Oysa hatırlanması gereken bir şey var. Tüm imgeler zihnin ürünüdür. Bu vizyonlar arasında seçim yapmak, yani doğru olanı tanımak, kurtuluş şansı yaratır. Ama çoğu zaman bilinç karışıktır. O yüzden bu evre büyük bir sınav gibidir. Carl Jung'a göre bu evre arketipsel sembollerle doludur. Jung, Chönyid Bardo'nun vizyonlarını kolektif bilinç dışının yansıması olarak yorumlar. Tanrılar, şeytanlar, ışıklar ve karanlıklar tümü insanlığın ortak ruhsal geçmişinin kodlarıdır. Ve ölüm sonrası bu kolektif hafıza bir film gibi zihin önüne serilir. Ölüm yalnızca biyolojik bir sona değil, ruhsal içeriğin yeniden çözülmesine de işaret eder. Tibetli ustalar bu evreyi tanıyabilmek için rüya yoga çalışmaları yapar. Rüyada uyanık kalma pratiği bardolarda bilinçli kalabilmenin bir anahtarıdır. Çünkü bu evrede olan her şey rüyaya benzer. Eğer kişi rüyada bu bir rüya diyebiliyorsa, bardoda da bu yalnızca zihnimin yansıması diyebilir. Ve bu farkındalık onu yeniden doğuştan kurtarabilir. Bu evre bir tuzaktır. Çünkü kişi vizyonları gerçek zannederse korkuya kapılır. Fakat onları geçici görüntüler olarak görebilen biri için bu evre, özgürlüğe açılan kapıdır. Lama Govinda der ki, tanrılarla karşılaşmak seni kurtarmaz. Onların tanrısal olmadığını anlaman seni kurtarır. Bölüm 4, Sidpa Bardo, Yeniden Doğuş ve Karmanın Yankısı. Chönyid Bardo'da vizyonlar arasında yönünü bulamayan ruh bir sonraki aşamaya geçer. Sidpa Bardo. Bu yeniden doğuş bardosudur. Ruh artık yeni bir bedene yönelmek üzere bir karar verme sürecindedir. Ama bu karar bilinçli değildir. Çünkü karma konuşmaya başlamıştır. Sidpa Bardo'da kişinin tüm yaşamı boyunca biriktirdiği karma devreye girer. Her düşünce, her söz ve her davranış yeniden doğuşun tohumunu eker. Padmasambhava'ya göre bu evrede kişinin hayatı bir film şeridi gibi gözünün önünden geçer. Bu sadece bir hatırlama değil, aynı zamanda hesaplaşma anıdır. İyi niyetle yapılmış eylemler ışıklı yollar açar. Zararlı davranışlar ise daha karanlık, acılı yeniden doğumlara yön verir. Tibet Budizmine göre Sidpa Bardo, ruhun altı farklı varoluş biçiminden birine yöneldiği evredir. Tanrı alemi. Zevk dolu ama farkındalıksız bir yaşam. Yarı tanrı alemi. Kıskançlık ve mücadeleyle dolu. İnsan alemi. Acı ve neşe iç içe. En çok ruhsal gelişim fırsatı burada.
Hayvanlar alemi. Korku ve içgüdüler hakim. Aç ruhlar alemi. Bitmeyen arzu ve tatminsizlik. Cehennem alemi. Öfke ve acı dolu, karanlık bir varoluş. Ruh, hangi aleme doğacağını belirleyen tüm faktörleri karma aracılığıyla çeker. Sidpa Bardo'nun en çarpıcı anlatılarından biri, ruhun anne rahmine girişidir. Tibet metinlerinde şöyle geçer. Ruh, arzunun çekim gücüne kapılır ve gelecekteki ebeveynlerinin birleşmesine şahit olur. Arzu ile tepki verir ve bu, rahme düşüşe yol açar. Bu sahne metaforiktir. Aslında anlatılan, bilinçsizce yeniden doğuma yönelme halidir. Eğer kişi Bardo'da bilinçliyse, bu döngüden kurtulabilir. Ram Dass'a göre Sidpa Bardo, doğumun kaçınılmazlığıyla yüzleşme yeridir. Ruh doğumu seçmez. Koşullar onu çağırır. Ama kişi Bardo'da farkındaysa o çağrıya cevap vermek zorunda değildir. Bu nedenle Sidpa Bardo sadece kaderin değil, özgürlüğün de kapısıdır. Tibet Budistlerine göre çıkış her zaman vardır. Her Bardo'da uyanmak mümkündür. Ama Sidpa Bardo bu şansın en az olduğu evredir. Çünkü arzular güçlenmiştir, korkular ağır basar. Ama kişi Padmasambhava'nın öğretisini hatırlarsa kurtulabilir. Tüm görüntüler zihnindendir. Onlara bağlanma, hepsini bırak ve saf ışığa yönel. Bardo Thödol bize ölümü anlatır gibi görünür ama aslında yaşamın nasıl yaşanması gerektiğini öğretir. Her bardoda bir seçim vardır ve her seçimde bir özgürlük kıvılcımı. Chikhai bardo, ölümle yüzleşmek, chönyid bardo, İç dünyanla tanışmak, Sidpa Bardo, yeniden doğuşa karar vermek. Bardo Thödol, yüzyıllar önce Padmasambhava'nın sesinden yazıya döküldü. Ama hala kulak verenler için fısıldamaya devam ediyor.